Bugün menümüzde iftar menüsü tavuk fajita var. Ama tabii önce bizim bu tavuğu bir güzel parçalamamız lazım. Ben size burada tavuk parçalama nasıl olur onu göstereceğim. Kendi bildiğim kadarıyla şöyle budundan kaldırdıktan sonra gerilen yerlerden deriyi direkt şöyle kesmek lazım. Bir de karanlığa kaldık ya, o kötü oldu. Evet, but tamamdır. İhtiyacım olan kısım but ve göğsü. Şimdi göğsünü de alayım. Tavuk göğsümüzü ve tavuk butlarımızı güzelce böyle şerit halinde, ne kalın ne ince, bunu bu şekilde bir çıkartmamız lazım öncelikle. Bak tavuk göğsüne bak Alihan. Bak nasıl çıkarttım, gel bak. Diğerini parçaladım bak.
Güzel çıkartmışsın ha.
Bir tane daha vardı, o parçalandı işte.
Tavuğun kalanı nerede?
Burada. Butlarını da alacağım.
Instagram'da iki tane sayfa yapıyordu. Tık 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 2 dakikada dehşet çıkarıyorlardı.
Ben o kadar hızlı çıkartamıyorum tabii. Bıçak keskin değil. Bıçak keskin olsa daha hızlı olabilirim. Bütün deriyi ayırmamız lazım.
Haydi bakalım. Burada göğüs but karışık.
Orada bayağı tavuk varmış yalnız gerçekten ha.
Şimdi bu tavukları birkaç dakika boyunca bu şekilde ateşte birazcık çevirelim, döndürelim. Zaten biraz sonra suyunu salacak, hatta salmaya başlamış. Suyunu saldıktan sonra bu cızırtılar azalacak şu an gördüğünüz gibi. Bir de bir yandan patlıcanı atalım. Biraz delik açalım. Patlıcan közlensin. Değil mi Alihan?
Patlıcan olmazsa olmazımız.
<laughs> İnce çizgimiz. Şimdi buna birazcık tuz ekleyelim. Biraz kimyon. Biraz da toz biber ekleyeceğim. Bunu bol eklemek lazım ki rengi değişsin biraz etin. Oo. Çok güzel. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Şu kamerayı yaklaştır, şu renge bak bir be. Şuna bak. Tavuk dünyası mıyım neyim ben? Bu zaten pişti. 2 dakika sosunu emsin. Bunu ekmeğin arasına alıp aynı tavada hemen biber ve soğanı pişireceğiz. Bir de patlıcanımızın közlenmesi gerekiyor. Biraz sonra görüşürüz. Ekmeği ikiye bölelim. Daha doğrusu içini açalım. Bunun arasına şimdi müthiş bir şeyler dolduracağım. Çok az kaldı. Patlıcanımız közlenmiş. Hemen bunu soyalım. Bununla yatak hazırlayacağım. Çok güzel olacak. Of, çok güzel sıcak. Direkt bu şekilde yiyesim var bunu şu an.
Yenir zaten öyle güzel.
Buna biraz da tuz. Mükemmel. Şimdi artık son hareketlerimiz. Bir an önce yemeye başlayalım. Acıktım. Birazcık da soğan. Soğanlarımızı biraz kavuralım. 2 dakika dursa böyle yeter. Üzerine de biberleri atacağım az sonra. Biberleri de ekleyeyim artık. Azıcık da bunlar kavrulsun. Zaten yeter. Çok da beklemeyelim. Tavuk soğumasın. Kokusu geldi mi Alihan?
Çok güzel.
Değil mi? Haydi bismillah. Of, çok güzel olmadı mı be? Ekmek biraz dağıldı ama. Biz az önce bunu kestikten sonra ekmeği tadım testi yapmadan direkt <laughs> yemeye başlamışız. Ne kadar acıktıysak. Şimdi karşınızda da kalan kısmını yiyelim diye başlattık ama Alihan zor tuttu kendini. Ben
Dayanamıyorum. İbo beni videoya çekeceğim, işte yorumlarını söyleyeceğim falan diye dayanamadım. Şimdi önünüzde yiyorum. Affedin.
<laughs> Nasıl olmuş?
Tadı mükemmel. Bambaşka bir şey.
Biraz tuzu az olmuş. Biraz daha tuz ekleyebilirmişiz ama
Bunu sırf işletme açıp zincir şirket bile kurabilirsin.
adı ne olacak bunun?
Ne istiyorsan koy.
Sen söyle, sen koy.
Burrito.
<laughs>
Ama öyle bir şey var ya. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama taco gibi.
İnşallah bu mikrofon senin sesini alıyordur. Kapatayım şunu.